İyi akşamlar dostlar, arkadaşlar. otuz bir Ekim iki bin yirmi dört tarihinde saat on ikide kamu aydınlatma platformuna Aselsan Elektronik Sanayi ve Ticaret A Ş'den yeni iş ilişkisi haberi geldi. Özet bilgi sözleşme imzalanması arkadaşlar. Ciddi bir rakam ama tabii ki hisseye çok faydası oldu mu? Açıkçası çok da faydası olmadı. Eksi bir nokta sıfır altı kapattı arkadaşlar ki endekse göre gayet de güzel. Endekse baktığımız zaman da arkadaşlar eksi, hemen bakmaya çalışıyorum bu arada. Evet arkadaşlar, eksi bir nokta elli sekiz olarak karşımıza çıkıyor. Peki haber ne diyor? Hemen şöyle bakalım. Hemen şurada, evet. Şirketin cirosunu olumlu etkileyecektir diyor. Baktığımız zaman Aselsan ile insansız hava aracı üreticileri arasında büyük ihtimal Baykar'la TUSAŞ'ı kastediyor. Asya, Pasifik ve Afrika'da yer alan bazı ülkelerin son kullanımına yönelik elektrooptik faydalı yüklerin ihracatına ilişkin toplam tutarı on milyon üç yüz kırk üç bin sıfır elli Amerikan doları olan Türk lirası olarak da karşılığında arkadaşlar bir doların otuz dört nokta yirmi beş T L olduğunu düşünürsek üç milyar beş yüz kırk iki milyon dört yüz yetmiş dokuz bin iki yüz on iki nokta beş T L olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah orta ve uzun vadede ciddi bir birikim sağlar bilançosunda. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.